Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere kışın tencere yemeğinden fırın yemeğine kadar birçok yemekte gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz yemeklik domates tarifi hazırladım. Konservesi nasıl yapılır onun videosunu hazırladım sizlere. Eğer ki siz de e, yemeklerin içerisinde domates kullanmayı seviyorsanız mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Hemen buyurun tarife geçelim. Ben beş kilogram ince kabuklu pembe domates kullandım. Dilediğiniz domatesle hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz Bursa domatesiyle de yapabilirsiniz. Domateslerimi ikiye üçe bölerekten doğramaya geçiyorum. Benim kullandığım domates e, pembe domates olduğu için kabukları ince oluyor. Kabuklarını soyma gereği duymadım. Eğer kalın kabuklu domates kullanıyorsanız mutlaka kabuklarını da soymanızı tavsiye ederim. E, sos olarak hazırlıyorsanız soymasanız da olur. Robottan çekildiğinde soymasanız da olur. Fakat yemeklik hazırladığımız zaman kabukları soyuluyor. O da hoş bir görüntü meydana getirmiyor maalesef. Mutlaka kabuklarını soymanızı tavsiye ederim. Diğer domateslerle hazırlarsanız şayet. Bu şekilde domateslerimi doğruyorum. Çok fazla küçültmemeye özen gösterin. Zaten tencerenin içerisine girdiği zaman küçülüyor. Tencerenin üzerine bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Toz şeker domatesin asidini kırıyor. Bu şekilde domates çok daha güzel muhafaza olur. Tencereyi güzel bir şekilde karıştırıyorum, harmanlıyorum şekerini, tuzunu her tarafına güzel bir şekilde yaydırıyorum. Yemeklik domates hazırladığımız için robota kesinlikle vurmuyoruz ve domatesleri doğruyoruz. E, ben yemeğin içerisinde püre olarak kullanmak istemiyorum. Böyle tane tane dursun istiyorum yemeğin içerisinde. O yüzden yemeklik domatesi de mutlaka doğrayaraktan hazırlıyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra üzerinde kef meydana geliyor. Bu kefi mutlaka almanızı tavsiye ederim. Dilediğiniz oranda, dilediğiniz domatesle hazırlayabilirsiniz. Kışın musakkadan fırın yemeklerine varana kadar, patlıcan yemeklerine varana kadar birçok yerde kullanabilirsiniz. Çok lezzetli ve güzel oluyor. Üzerindeki kefi güzel bir şekilde topluyorum. Kaynamaya başladıktan sonra sadece on dakika kadar kaynatıyorum. Domatesin suyunu iyice çekmesini önlüyorum. Çünkü domatesin suyu çok daha lezzetli ve güzel oluyor yemeklerin içerisinde. Ben birçok yemeği, musakka yemeği, fırın yemeği bunları sadece domatesin suyuyla hazırlıyorum. E, patlıcan yemekleri yaparken bir kavanozu döküyorum. O şekilde hazırlıyorum. İlerleyen günlerde kışlık patlıcan videosu da paylaşacağım. Orada nasıl kullandığımı, patlıcanı nasıl hazırladığımı, bu domates sosları nasıl kullandığımı da göstereceğim inşallah sizlere. Temiz kavanozların içerisine domatesimi dolduruyorum. Sıcak sıcak doldurmaya özen gösterin. Sağlam ve temiz kapaklarla güzel bir şekilde Kapatıyorum. İyice kapatmaya, sıkmaya özen gösterin ki tutsun. Ters çeviriyorum. O şekilde iki üç saat kadar bekletiyorum. Kıvamı, lezzeti çok çok güzel oluyor. Dediğim gibi dilediğiniz yemekte kullanabilirsiniz. Özellikle sizlere yakından kıvamını göstermek istedim. Bu şekilde kış boyunca birçok yemekte domatesi kullanabilirsiniz. Yazdan kalma bir lezzet oluyor. Yapıp denerseniz mutlaka ve mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bir de domates, e, kavanozların kapaklarını tutmuş olmasına özen gösterin. Tutan kapakları serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz kavanozları. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.